Bugün sizler için Abdullah ve Ablası adlı masalı hazırladım. Masalımıza geçmeden önce bir ayet okumak istiyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İyilik edin. Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Bakara Suresi 195. ayet. Dünyanın bir yerinde 14 yaşında ismi Abdullah olan bir çocuk yaşardı. Saçları rüzgarda dalgalanır gibi duran ela gözlü bir çocuk. Küçük kalbinde gizli bir ayna taşır gibiydi. Onunla konuşanlar iri, parlak gözlerinde yansıyan kendi ruhlarını görürler, eksikliklerini ve hatalarını anlarlardı. Abdullah yere tükürenleri, suya çöp atanları uyaran bir çocuktu. Kimseyle kavga etmezdi. Etrafa bir bahar kokusu saçarak dolaşırdı. İnsanın içini güneş gibi ısıtırdı. Nasıl böyle bir çocuk olmuş bilen yoktu. Kendinden pek bahsetmezdi. Bazen babasının ölürken yüzünde çok mutlu bir gülümseme olduğundan söz ederdi. Göğe bakarak huzurlu ve korkusuz öldüğünden, bazen de annesinin kendisine bıraktığı bir günlükten ezberlediği bir şiiri okurdu. Küçük bir kulübede ayağından sakat ablasıyla otururdu. Birlikte odunlardan tahta kaşık, oyuncak falan yontarlardı. Bunları satarak geçinirlerdi. Bir gece boyunca uğraşmış, ablasına üzerinde Kur'an okuması için tahtadan bir rahle yontmuştu. Üstüne de bıçağın ucuyla dallar, güller çizmişti. Çok beğenmişti ablası bu rahleyi. O günden sonra daha çok Kur'an okur olmuştu. Seher vaktine kadar Kur'an okuyup annesiyle babasına daha çok dua göndermişti. Abdullah tahtadan sevimli kuşlar yontar ve parası olmayan küçük çocuklara hediye ederdi. Onun yaptığı tahta arabalar diğer plastik arabalara benzemezdi. Tahta kağnısı üstünde ağır yükler taşırdı. El arabası tekerleklerinden gerçek gıcırtılar çıkarırdı. Abdullah kazandığı paranın bir kısmıyla eve erzak alır, gerisini yoksul, özellikle kimsesiz yaşlı kadınlara dağıtırdı. Ablasına, "Bu bizim asıl kendimize ayırdığımız para abla. Bu dağıttığımız para hiç yok olmuyor. Ahirette yaşayacağımız hayatta, yani gerçek hayatta bize destek olacak" derdi.
Bazen ablasıyla çok çalışırlardı. Tahta verniği alıp yaptıkları en güzel oyuncakları parlatırlar, bunları pazarda satardı. Sonra da kazandıkları parayı ihtiyaç sahiplerine dağıtırlardı. İşte o zaman içleri huzurla dolardı. Ablası, biz yardım yapınca çok mutlu oluyoruz. Annemle babam da seviniyor. Rahatlıyor, gurur duyuyor mudur acaba bizimle, derdi. Oturdukları kulübecik pek sadeydi. Evin önündeki küçük bahçelerinde bir limon, bir zeytin, bir de elma ağacı vardı. Ağaçların arasına bir iki fide domates ve maydanoz da ekmişlerdi. Bahçelerini çok seviyorlardı. Onlara bu bahçeyi verdiği ve kendilerini yiyeceksiz bırakmadığı için her zaman Allah'a şükrederlerdi. Evlerinin yakınından bir de demiryolu geçerdi. Abdullah daha küçük bir çocukken uzun tren katarlarına dalar, vagonların geçişi hiç bitmeyecek zannederdi. Ancak büyüdükçe tren geçip gittikten ve düdüğü uzaklarda çınladıktan sonra bu da gitti. Diğerleri gibi. Hepsi, her şey böyle geçip gidecek demeye başlamıştı. Sevgili çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, masalımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.